Cenab-ı Hak ihmal etmez, imhal eder diye bir kaide var. Yani Allah unutmaz, erteler, mühlet verir. Ne hikmettir bilmiyorum. Necip milletimizin son elim hadisedeki fedakarlığını görünce hem ümitlerim yeşerdi hem de acaba vermediğimiz zekatları Rabbimiz cebren mi verdiriyor diye de aklıma geldi. Ve Sünehat Risalesi'nde Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetiyle alakalı o bölümü hatırladım. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Birinci Cihan Harbi'nden sonra bir rüya görür. Rüyasında İslam mukadderatıyla alakalı konuşan manevi bir meclisten kendisine şöyle bir sual edilir. Hangi fiilinizle kadere fetva verdiniz ki şu musibetle hükmetti? Üstadın verdiği cevapsa şöyledir. Üç mühim meseledeki ihmalimizdir. Namaz, oruç, zekat. Zira yirmi dört saatten yalnız bir saati beş namaz için Halik Teala bizden istedi. Tembellik ettik. Beş sene yirmi dört saat talim, meşakkat, tahrikle bir nevi namaz kıldırdı. Hem senede yalnız bir ay oruç için nefsimizden istedi. Nefsimize acıdık, kefareten beş sene oruç tutturdu. Ondan, kırktan yalnız biri, İhsan ettiği maldan zekat istedi. Cimrilik ettik, zulmettik. O da bizden birikmiş zekatı aldı. Üstadın cevabı devam ediyor. Dileyen Sünehat Risalesi'ne bakabilir. Lakin bu cevaptan anlıyoruz ki her amelin cezası kendi cinsiyle karşılık buluyor.